Merhabalar, Nursevince Lezzetler Mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel kakaolu kurabiyeler yaptık yeğenimle. Çok az malzemeyle harika oldular. Bakın böyle içi hafif ıslak, üstü kuru, brownie kurabiye lezzetinde. Haydi o halde hep birlikte izleyelim. Hmm, bu nefis kurabiyeleri mutlaka ve mutlaka denemelisiniz. Merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel kakaolu bir kurabiye yapacağız. yüz yirmi beş gram margarinimiz, bir yumurtamız. Burada toz şekerimiz var, bir buçuk çay bardağı. Çay bardağı ölçümüz yüz cc'lik ölçü. Nişastamız var. Nişastamızda gördüğünüz gibi bir çorba kaşığı. Şöyle bir çay kaşığı tuzumuz. Bütün malzemeleri karıştıracağız. Hamur kabartma tozumuzu da yine aynı şekilde bir çay kaşığı ilave ediyoruz. Ve vanilya. Şimdi ben bunları karıştırıp geliyorum. Kakao ilave edeceğiz. Kakaolu olsun istedik bugün. Eğer evinizde damla çikolata varsa damla çikolata da olabilir. Normal marketlerden aldığınız çikolataları da küçük küçük doğrayabilirsiniz. Bu size kalmış. Böyle iyice hazırlıyoruz ve yumuşak bir kurabiye olacak. Burada da üç çay bardağı unumuz var. Unumuzu eliyoruz ve yavaş yavaş ilave ediyoruz. Kakaomuz da şöyle bir, iki ve üç çorba kaşığı da kakaomuz var. Karıştıralım ve yavaş yavaş unumuzu ilave edelim. Artık elimle yoğuruyorum ve unumu dediğim gibi yavaş yavaş ilave ediyorum. İki ölçü yapmak isterseniz yarısı kadar fazlalaştırırsınız. Top top yapıp tepsimize dizeceğiz. yüz seksen derecede on beş dakika pişireceğiz. Hamurumuz şimdi tam kıvamında. Şu şekilde küçük küçük parçalar alıyorum çünkü tepside de yayılacaklar fırının içerisinde. Biraz da çatlayacaklar. Aman on beş dakikayı geçirmeyin. Çıkarttıktan sonra da üzerine bardakla bastıracağız. Ayrıca buraya kadar izlediniz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalımıza abone olursanız farklı çeşit çeşit kurabiyeler göreceksiniz. Ve ayrıca pratik tarifler bulacaksınız.
Tamamlayıp geliyorum. Evet, şimdi biz fırına gidiyoruz. Evet, kurabiyelerimizi getirdik. Şimdi bardakla üzerine bastıracağız. Biraz sallanıyor şimdi. Ben sağlamlaştırıp hemen geliyorum. Çay bardağının tabanıyla bastırıyorum üzerine sıcakken. Bu şekilde kakaolu çok az malzemeyle harika kurabiyelerimiz oldu. Artık kurabiyelerimiz hazır. Sunumda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça ve dost kalın. Gerçekten çok güzel kurabiyelerimiz oldu. Biraz soğusun, görüşelim inşallah.